Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi iki Ocak Cumartesi. Herkese bol kazançlı ve keyifli bir hafta sonu diliyorum. Adana'da bugün dokuz koşulu bir program var. Dolayısıyla iki altılı ganyan olacak. İlki birinci koşuyla saat on dörtte başlıyor. bin dokuz yüz metre mesafede handikap on dört koşu. sekiz tane üç yaşlı İngiliz atı mücadele verecek. Burada iki isim önereceğim. Hatta alternatif tek olabilecek isim iki numaralı Oburix Özcan Yıldırım ile bu yarışta kazanmasını bekliyorum. Geçen yılın tayları uzun mesafeye yeni yeni çıkıyor. Burada uzun mesafede koşan iki isim var. Bu mesafeyi daha doğrusu. üç numaralı Leo Kip ile sekiz numaralı Laski'ye koştu bu mesafeyi. üç numara ikinci oldu. iki sıfır sekiz on yaptı ikinci olurken de. Ama birinciden de yaklaşık on boy fark yedi. Bugün önereceğim isimler arasında olmayacak. Dediğim gibi benim favorim iki numaralı Oburix, bir hakem temsilcisi Sayın Hikmet Kızılcan'ın safkanı. Bugün yarışı kazanmasını bekliyorum. Sürprize önereceğim bir isim var. Yazmak isteyenler için bir Güngör Baba temsilcisi yedi numaralı Deniz Kralı Ali Kaçmaz ile sürprizlere önereceğim isim olacak. E, Aygır'a baktığımızda Güngör Baba ilk çıktığı bin dokuz yüz metre mesafeli yarışı kazanmıştı. Sonra iki bin iki yüzde yine kazandı ve ondan sonra da Gazi'yi koşup üçüncü olan bir e, isim e, Güngör Baba. E, henüz daha bu mesafeyi koşan tayı e, yok sanırım. bin yedi yüz bin sekiz yüze kadar koşan bir iki temsilcisi oldu ama bin dokuz yüzde ben henüz görmedim. Ee, uzun mesafeye iyi koşmasını bekliyorum e, taylarının. E, Güngör Baba taylarının. Sürprize yazmak isteyenler için öneriyorum yedi numarayı. E, ama iki numarayı e, benim favorim. Adana'da ikinci koşu şartlı üç koşu iki bin yüz metre mesafede dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları mücadele verecek. Burada da üç isim önereceğim. İlki tabii ki bir numaralı Alberto, e, aprantisi Harun Çanakçı ile e, tek de yazılabilecek e, bir safkan aslında performansına baktığımızda ve handikapına baktığımızda e, son yarışlar hep kısa vade koşular. E, handikapı doksan dokuz. E, yani derece olarak da handikap olarak da rakiplerinden epeyce farklı. E, ama ben bugün sürpriz olabileceğini düşünüyorum burada. İki isim önereceğim yanına. E, ilki E, uzun mesafeli yarışlarda çok başarılı bir ekürünün safkanı Sayın Gizem e, Çakmakoğlu'nun safkanı beş numaralı King Arben dört gün önce e, kazandı iki bin metre mesafede e, ve kazanırken de e, sonlarda böyle çok kısa da olsa yaptığı sprintle göz doldurdu. E, bugün tekrarlayabilirse yine e, yarışı kazanabilir. E, önereceğim ikinci isimdir. E, ve son olarak e, dokuz numaralı Black Metal e, Mert Ali Solmaz ile yine kazanabilecek bir isim. Uzun aradan sonra e, bin dokuz yüz metre mesafeye çıkıp yedinci kaldı. E, ondan sonra e, ki koşusunu kazanan bir isim. Yani nefes eksiğini giderdiğini düşünüyorum. E, onu da yazmak gerekir. E, tabii üç numaralı Divine Speed e, iki, son iki yarışını kazandı ve kazanırken de hep önerdiğim isimdi. E, iyi ganyanla gelmişti ilk birinciliğinde. E, bugün e, altılı ganyanlar için e, önermeyeceğim. Ama yine fotolayacağından eminim. E, yine tabelada olacaktır. E, belki de kazanabilir ama ben bugün önermeyeceğim. E, çok sürpriz arayanlar için altı numaralı El Prado e, bir bomba yapabilir. E, ona da dikkat diyorum. Altılı ganyan için e, bir, beş ve dokuz diyorum ikinci koşu için. Adana'da birinci altılı ganyanın e, üçüncü ayağı şartlı üç koşu bin dokuz yüz metre mesafede beş ve yukarı yaşlı Arap atları yarışacak. E, burada da üç isim değerlendirmemi aldım. İlki e, sekiz numaralı e, sekiz yaşındaki iki numaralı Çelik Kalkan Özcan Yıldırım ile e, benim e, favorim. E, uzun aradan sonra yaklaşık altı ay aradan sonra piste çıkıp e, ikinci oldu. E, bugün daha iyi koşmasını bekliyorum. E, ilk önereceğim isim. E, sonra e, Sukaya'nın kazandığı yarışta e, Gürpınar ikinci olmuştu. beş numaralı Özbatı'da altıncı olmuştu. Ki o gün Sukaya'nın yarışı harikaydı. Son metrelere e, e, şahane e, atağa kalktı. Aynı performansı sergilemesi bugün için e, bana zor geliyor. İki yarışta üst üste öyle çok başarılı koşabileceğinden emin değilim. E, ben onu üçüncü şanslı olarak önereceğim. İkinci şanslı önereceğim isim üç numaralı Gürpınar. E, bana göre Sukaya'dan daha şanslı olacak geçilmesine rağmen. Öncelikle iki, sonra üç ve e, Sukaya'yı da yazmadan olmaz son koşusunu gördükten sonra. Dolayısıyla üçüncü koşuda e, iki, üç ve altı yeterli olacağını düşünüyorum.
Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın da ilk ayağı olacak. E, handikap on beş koşu. dört yaşlı e, Arap kısrakları bin üç yüz metre mesafede mücadele verecek. E, burada da öncelikle iki isim önereceğim. E, sonra da iki de sürpriz ismim olacak. E, favori olarak e, tercih ettiğim safkan Müslüm Çelik idaresindeki dokuz numaralı Melike Nur. Her yarışı birbirinden iyi. E, benim favorim. Sonra e, Mustafa Kemal Kumbasar idaresindeki sekiz numaralı Gökçe Kız sert rakip olacağını düşünüyorum. Öncelikle dokuz ve sekiz diyorum. E, kuponunda yeri olanlar için önereceğim isim Mücahit Bayır idaresindeki on iki numaralı Bu. Ne zaman nasıl koşacağı belli olmuyor. Ee, bir gün birinci, öbür gün sonuncu olabilecek bir isim. Bugün e, şanslıysa yarışı kazanabilir. Ve son olarak e, sürprize yine önereceğim Apranti Ali Şenbahar ile bir numaralı Boyacı'nın Aşkı Kaysberg temsilcisi yine sürpriz yapmak için e, uğraşacaktır. Öncelikle dediğim gibi dokuz ve sekiz, sonra da on iki ve bir diyorum. İkinci altılı ganyanın ilk ayağı için. Adana'da beşinci koşu maiden e, satış koşusu. dört yaşta Arap atları bin üç yüz metre mesafede meydandan çıkmak için mücadele verecekler. Fiyatlarına bakacak olursak bir numaradan başlayıp yüz elli bin, yüz elli bin, yüz elli, yüz elli bin, Peçora yüz elli bin, Ateş Küpü yüz elli, Gülferah yüz elli. Evet, hepsinin fiyatı yüz elli bin e, T L. E, burada e, dört isim önereceğim. E, ayırmadan yazın derim. İlki Müslüm Çelik idaresindeki on bir numaralı Gülferah. Son yarışında da e, çok tutmuştum e, ama e, beklentimin e, altında kaldı. E, bugün e, yine favori olarak öneriyorum. Sonra Ahmet Çelik idaresindeki bir numaralı Alaf. E, bu koşuyla koşu hayatına başlayacak olan bir Ayabakan temsilcisi üç numaralı Boran Şimşek. Burhan Kılınç ile, Burhan Kılınç ile e, sürprize önereceğim isim. Ve son olarak e, sekiz numaralı Peçora kumda koştuğu üç koşusunda tabelada bitirdi. Bugün e, Mert Gökalp Arslan ile meydandan çıkmak için e, dördüncü adayım. Sıralamam on bir, bir, üç ve sekiz.
E, birinci altılı ganyanın son ayağı ve e, dörtlü ganyanın da ilk ayağı olacak altıncı koşu saat on altı otuzda koşacak. E, şartlı iki koşu dişilere ait bin dört yüz metre mesafede e, dişi İngiliz atlarına ait bir koşu. Burada da dört ismi rakiplerine göre daha şanslı görüyorum. İlki üç numaralı Serverion. E, handikap olarak da derece olarak da rakiplerinden daha iyi gözüküyor. Tabi handikap olarak bir de bir numaralı var. Fruit. Sayın Tanatar'ın atıydı. E, yeni ilgililerinde ikinci yarışına çıkacak. E, bir bomba yapabilir ama bugün için önereceğim isim e, olmayacak. E, benim ilk önerdiğim isim üç numara. Sonra iki numaralı Burla, e, Apranti Aziz Akdemir ile ikinci önereceğim şanslı isimdir. E, ki son yarışında starttan çıkmakta biraz zorlandı. E, çok e, vakit kaybetti. E, sonra virajı dönüldükten sonra da atağa kalkmışken tam iki atın arasında kalıp e, mücadele hevesini yitirmişti. E, dolayısıyla gerçek performansını gösteremediğini düşünüyorum. Bugün bir şanssızlık yaşamaz ise e, sürpriz yapabilir. E, iki numaralı Burla benim ikinci önereceğim atım. Sonra Özcan Yıldırım idaresindeki yedi numaralı Gülşah yine şanslı isimlerden. E, ve son olarak sekiz numaralı Hanife Sultan yüz yirmi üç gündür koşmuyor. E, ama idman pistinde e, istekli ve rahat görünümüyle sürprizlere önereceğim isimdir. E, sıralamam üç, iki, yedi ve sekiz. E, burada beşli bahis var arkadaşlar. E, on iki numaralı Secret to Secret e, bombaya önereceğim isimdir. Yani e, beşli bahisinize e, yazmanızı tavsiye ederim. on iki numara veya bir numara e, ikramiyeleri yükseltecek isimler bunlar. Pek tutulan isimler e, olmayacaktır muhtemelen. E, ama ben bahisiniz için e, yazmanızı öneririm. Adana'da yedinci koşu kupalı bir koşu. Tema Vakfı koşusu olacak. Kısa vade altı. bin üç yüz metre mesafede altı safkan mücadele verecek. E, burada tabi e, safkanlara baktığımızda bir numaralı e, Torok temsilcisi Astrolog ilk yarışını kazandı ve rahat kazandı. E, beş numaralı Zolom'un e, ikide iki yaptı. E, ve e, ilkinde elli yedi kilo, sonra da altmış kiloydu e, Velat Demir ile. Bugün Özcan Yıldırım'la elli dört kilo.
E, ikisi de çok başarılı bir isim. Yanlarına at yazsam mı yazmasam mı diye e, karar veremedim. E, yazmaya kalkınca da birkaç tane yazmak e, gerekir diye düşününce e, bir numaralı Astrolog alternatif tek olarak karar verdim Ahmet Çelik idaresinde. E, ikisinin de aslında e, birbirlerine çok benzettim ben bir ile beşi. E, biraz ağır kanlı olsa da uzun fuleleri var. E, özellikle beş numaralı e, Zolom'un çok uzun fulelerle yarışı kazandı. bir numara da keza öyle. E, ben öncelikle Astrolog diyorum. E, alternatif tek olarak olabilecek bir isim. E, rakip olarak da tabii ki beş numaralı Zolom'un diyorum. E, dediğim gibi epeyce zor bir yarış. Kısa vade altı. Her zaman için e, korkarım bu yarışlardan. Yani sürprizle e, bitiyor genelde. E, bilmiyorum, Kübra Hanım'a bakıp duruyorum. E, kuponumda yer olursa Kübra Hanım'ı yazmayı düşünüyorum. E, ama normal şablonumda bir ve beş diyorum. sekizinci koşu şartlı dört koşu bin dokuz yüz metre mesafede dört yaşlı Arap atları yarışacak. Ekürü isim var burada. üç numaralı Çınartay ile yedi numaralı Son Dakika yarışa ekürü olarak katılıyor. E, burada dört isim değerlendirmeme aldım. Ki e, zaten birçoğu birbiriyle koşmuş isimler. iki numaralı Bükeç kazandığı yarışta e, dört numaralı Everest ikinci olmuştu. sekiz numaralı Yıldırım İzi üçüncü ve Al Toprak'ta dördüncü olmuştu. Ki o gün yarış çok hızlı gitmişti ve e, iyi bir derece çıkmıştı. En azından rakibine göre iyi derece çıkmıştı. E, rakibi e, Kır Kuruş da o gün yine e, yani bin dokuz yüz metre koşup e, iki on sekiz kırkla ikinci olurken Bükeç iki on beş yetmiş yedi yapmıştı. E, bugün şanslı olarak gördüğüm ilk isim dört numaralı Everest Ayhan Kurşun'la e, bugünkü favorim. Sonra Ahmet Çelik idaresindeki sekiz numaralı Yıldırım İzi e, ikinci şanslı gördüğüm isim. E, üçüncü şanslı olarak beş numaralı Kır Kuruş'u öneriyorum. E, Apranti Ercan Çankaya ile o günkü yarışında e, Safkan'ı iyi ida-, idare edemediğini düşünüyorum. Yarış başladığında ağırdan aldı, e, çok geride kaldı. Sonra yarışın ortasında e, farkı kapatmak için bir anda dışarılardan dolaşıp e, kafaya gitti. E, ikinci ligde e, yarışı yine de ikinci bitirebildi ama sprint e, yapacak gücü kalmadı Safkan'ın. E, bugün e, daha iyi idareli e, Binebilirse Ercan Çankaya Kırkuruş'un çok şanslı olduğunu düşünüyorum. E, son olarak da tabii Bükeç e, birçok ismi buradaki e, rakiplerini geçmiş bir isim ve çok e, güzel sprint yapmıştı. Kısa da olsa çok güzel sprint yapmıştı. E, bugün de yaparsa yine yarışı kazanabilecek bir isim. Sıralamam dört, sekiz, beş ve iki arkadaşlar. Adana'da son koşu on sekizde koşacak. Maiden bir e, koşu. bin üç yüz metre mesafede dört yaşlı Arap atları mücadele verecek. Aynı zamanda bir satış koşusu. Fiyatlarına her zamanki gibi baktığımızda yüz elli bin. E, bir öncekiler gibi sanırım hepsi yüz elli bin mi diye bakıyorum. Evet, hepsi yüz elli bin e, T L ile satışa sunulacak. Ee, burada üç isim önereceğim. İlki tabi Ahmet Çelik idaresindeki beş numaralı Lomanhan. E, son iki koşusunda e, A G F koşup üçüncü ve ikinci oldu. Bugün meydandan çıkmak için en şanslı isimdir. Alternatif tek de olabilir. E, ama burada benim e, takip ettiğim on iki numaralı Kader Şah Kızı e, sürekli takibimde olan bir isim. Son yarışında da tek olarak önermiştim. E, yarışı da kazanmak üzereydi. on sekiz on dokuz lira Ganyan'la yarışı kazanmak üzereydi. Ki e, son metrelerde bir anda tökezleyince e, rakibi geldi geçti. E, ikincilikte kaldı. E, bugün bir şanssızlık yaşamaz ise yine iyi koşmasını bekliyorum Aziz Akdemir ile. İkinci şanslı olarak öneriyorum. E, ve son olarak e, Serkan Yıldız idaresindeki bir numaralı Advanoğlu da e, sürpriz yapabilecek isimdir. E, dediğim gibi beş numaralı Lomanhan öncelikle e, alternatif tek de olabilir. E, ben e, her halükarda on iki numarayı yazacağım. on iki ve bir diyorum beşten sonra. E, herkese bol şanslar diliyorum. E, bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.